Bir, öncelikli olarak şunu hemen ekrana getireyim. Bugün Almanya Başbakanı Friedrich Merz Ankara'da, şu anda külliyede resmi törenle karşılandı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ikili görüşmelere başladılar ve ondan sonra heyetler arası görüşmeler devam edecek tabii ki. E, ve bugünkü bu görüşme öncesinde önce Alman Şansölyesi Anıtkabir'e bir ziyarette bulundu ve akabinde işte ekranda da size gösterdiğim sosyal medya platformu X'te şöyle bir paylaşım yaptı. Diyor ki Alman Başbakanı Merz, yeni bir jeopolitik döneme giriyoruz. Bu nedenle stratejik ortaklıklarımızı genişletmeliyiz. Türkiye ile ilişkilerimizin muazzam potansiyelini daha da iyi kullanmalıyız. Burada güçlü bir temel üzerine inşa edebiliriz diyor. Önümüzdeki hafta dört Kasım'da Avrupa Birliği Genişleme Raporu açıklanacak. iki bin on sekizden bu yana Türkiye Avrupa Birliği tam üyelik müzakere süreci dondu, durdurulmadı, dondu. Yeni bir e, chapter açılamıyor bu süreçte. O da malum nedenleri var. Ancak bu açıklanacak belgede hani içeriğinde ne diyecek olurlarsa olsunlar, yani e, gelen giden bir şeyler bir şeyler diyorlar ediyorlar falan. on dokuz Mart'tan itibaren e, hapse atılan e, muhalif siyasi aktörlerle ilgili e, siyasi liderler, Alman Şansölyesi, İngiltere Başbakanı gibi kimse açıklama yapmıyor. Alman Şansölyesi için belki durum farklı olabilir. Çünkü eskiden Merkel'den bu gibi açıklamaları aslında duyardık. Yani bir iki de bir şey olsa söylerdi. Yapısı öyleydi belki de. Ama İngiltere adı konmamış bir böyle anlaşma var sanki ve ona göre İngiltere hiçbir zaman Türkiye'de iç işleriyle ilgili olan bir konuda doğrudan açıklama yapmıyor. Orada hep bir geride duruyor. Ee, bu yılların kemikleşmiş bir prensip kararı. Böyle bir pozisyon almış İngiltere. O yüzden geçtiğimiz haftalarda işte İngiltere Başbakanı Keir Starmer geldi gitti, neden böyle şey yapmıyor? Sanki yani bu gibi şeyleri de atlamamak lazım. İngiltere genelde bir işte böyle kemikleşmiş bir prensip kararı var. Türkiye iç işleriyle ilgili açıklama yapmıyorlar onlar.